Emine abla, bugün annem gelecek. Bana yarım saat izin verir misin?
Tabii İpek'ciğim. Ben de zaten anneni görmek istiyordum. İyi olur, beraber bir çay içeriz.
Fatma Hanım, söyler misiniz Nesrin çalışma odama gelsin?
Tabii Kerim Bey.
Ay, gene ne oldu ki acaba?
Bana bak Emine, sen her şeye pek bir karışır oldun. Meryem Hanım bile senin gibi değildi. Hayır bir şey değil. Gidip Kerim Bey'e şikayet ettirteceksin kendini sonunda.
Bence bekletmeden Kerim Bey'in odasına gidin.
İpek, bunları şikayet etme huyu mu var?
Bugüne kadar Meryem teyzeyle beni hiç şikayet etmediler. Ama Kerim Bey'le ne konuşuyorlar onu bilmiyorum.
Haydi.
Gel.
Beni görmek istemişsiniz.
Evet Nesrin, geç otur lütfen. Cem'le konuştum, bundan sonra artık sizi kesinlikle rahatsız etmeyecek.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Müştemilatın yapımı da bitmek üzere. Oraya geçince daha rahat edeceksiniz. Nesrin, buraya geldim. Çünkü senin boşuna beklemeni istemedim.
Neden? Neden Kerim Bey?
Ne yapıyorum ben? Nesrin, senin hakkında bilmediğim başka bir şey var mı? Mesela bu Akif gibi sonradan ortaya çıkacak biri falan.
Hayır yok.
Peki.
Galiba size haddinden fazla yük olduk.
Yok hayır, kimseye yük olduğunuz falan yok.
Ne oldu? Ne dedi Kerim Bey? Ne yapıyorsun sen be?
Eşyalarını topla.
Ya bir dakika, neden bavulumu topluyorum? Ben nereye gidiyoruz kızım?
Kerim benimle istediği gibi oynayabileceğini zannediyor. Gidiyoruz bu evden. Bakalım biz gittiğimizde ne yapacak?
Ya Nesrin, paramız yok, pulumuz yok. Kızım çıldırdın mı sen?
Anne, sana söylediğim her şeyi yap demedim mi ben? Eşyalarını topla gidiyoruz. Hadi. Ya hadi anne hadi. Ve inan bana eskisinden çok daha güçlü olacağız.
Günaydın.
Günaydın anne. Bu sabah epey geç kalktın.
Gece yatınca hemen uyuyamadım, sonra da kalkamadım.
Biz gidiyoruz Kerim Bey. Bunca zamandır bizim için yaptığınız her şeye teşekkür ederim. Ama daha fazla burada kalamayacağız.
Ne oldu ki Nesrin?
Ne olduğu ortada. Eğer babam hayatta olsaydı ben ne Cem'le ne de Akif'le bu noktaya gelmezdim. Çünkü o bizi koruyup kollardı.
Hayret bir şey. Sizin için daha ne yapalım ha? Anlamadım ki. Kerim senin yüzünden karakola düştü. Her gün kapıya bir adam geliyor.
Yani sizin için yapılanları nasıl unutuyorsun Nesrin? Bu yaptığın resmen nankörlük.
Babam can verirken son sözlerini size söyledi. Hadi anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.